Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kim daha challenge yapacağız.
Evet. Aldık dertlerime.
Birinci soru.
Heh.
Birinci soru. Kim daha dağınık?
Çünkü dağınık. <laughs>
Kim daha sakin? Kim daha dırdırcı?
Kesinlikle.
<laughs> Aa, ben miyim?
<laughs> Kesinlikle. Hazır fırsat elime geçmişken de.
<laughs>
Kim daha şımarık?
Aslında ikisi de.
Aa.
<laughs>
Kim daha çok para harcar?
Ben! <laughs> Maalesef ben. Böyle yapayım bari.
Kim daha merhametli?
Oğlum. Bak ona böyle değdiriyorum. Hı.
Kim daha küfür eder?
Hadi be sen de.
<laughs> Özellikle trafikte.
Aa, olmadı ki. <laughs> Ciddi misin?
Aynen.
Farkına değilim bak.
Trafikte aynı Recep İvedik.
Farkına değilim bak.
Kim daha titiz?
Ben miyim titiz?
Kim daha gezmeyi sever?
Hepimiz.
Ailecek.
Hepimiz. <laughs>
Kim daha çok şanslı?
Ben.
Bir, ikimiz. Çünkü böyle akıllı, merhametli, zeki, yakışıklı bir çocuğa sahibiz.
Evet. Böyle bir yakışıklı oğlumuz var.
Çünkü şanslıyız anne baba olarak.
Evet.
Kim daha sabırsız?
Hemen her şey hadi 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 hadi.
Evet.
Kesinlikle.
Her şey hemen olacak.
Kim daha umursamaz?
<laughs> Kesinlikle.
Tabii, tabii ki, tabii ki oğlum. <laughs>
Oğlum şunu şöyle yapsana boş ver. Değil mi?
Evet.
<laughs>
Aynen öyle.
Bir de ergenim ben. Heh, şimdi alalım soruyu.
Kim daha yemeği sever?
Neyi sever?
Yemeği. <laughs>
Ha.
Kim daha çok konuşur?
Hmm.
Kesinlikle. <laughs>
Kim daha çok kinci?
Kesinlikle.
Benim, ben diyeyim, değil mi? <laughs> Benim.
Kim daha kikirdek güler?
Evet, evimizin neşe kaynağı.
<laughs>
<laughs> Gördüğü gibi.
Kim daha çok söz dinler?
Kesinlikle oğlum. Bu söz dinlemiyor, bu huysuz, bu huysuz.
Aa.
<laughs> Kim daha çok internet bağımlısı?
Aa, bak sen.
<laughs> Bak ben kendim biliyorum.
Bak, bak.
<laughs> Ama bu ikisinden bu.
Bak, bunların ikisi. İnternet bağımlısı.
Kim daha şaşkın?
Tabii ki bu. <laughs>
Kim daha sakar?
Evet.
Bak iki tane var burada.
Annesinin oğlu.
<laughs>
Evet.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.